Canlar selam, mekana hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Outlast'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta son bölüm bu. Şöyle hemen continue diyelim. Umarım bu sefer bitecektir bu işkencemiz. Kesin yine geriden aldı. O kadar iyi biliyorum ki. Siz bu arada hemen, zaten otuz saniye sürecek. Hemen videoyu otuz saniye ileri alın. Ya da gidin hemen bir çayınızı kahvenizi tazeleyin. Hadi yüklensin. Hadi, biliyorduk zaten. Hemen kamerayı açalım. Hadi koçum hadi. Kameramız kırık. Şey mefta neydi o? Peder. Buraları hep tanıdık. Bir, bir de çıksak bir de çıksak çok iyi olacak da. Bu arada şeye baktım. Hemen gidelim. Ee, ne derler ona? Bir tane bir sinema gibi bir şey izlemiştik. Bir röportajla ilgiliymiş o. Zamanda yapılan. Of. Pardon. Nasıl? Of. Katliam. Hemen notlarımızı aldık. Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Ben bilmiyorum. Pardon. Ee, ben çıldırmadım. Biliyorum. Ne olmuş buraya ya? Bir sürü ölü beden falan. Bastard. Bak buradan böyle sürüklemişler ya da şuradan sürüklemişler. Bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Üf. Bütün uzuvlar kopmuş. Hemen Frankenstein or the Modern falan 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 bir şeyler. Onları ben çevirmeye çok üşendim. Pil var mı? Pil pil. Heh. Kaç tane kaçırmışım? Bir önceki videoda demişim bir pil kaçırdım, daha fazla kaçırmışım. Ya kamera.
Bakayım. Hmm. Kafa. Headshot çekmişler. Kapı mı? Yok. Yok. Ee, bir şeyler. Of. Bütün bilgisayarlar password. Ya deneyelim abi ya. Buluruz bir şeyler. Bak burada yemek yapacaklarmış, olmamış ama. Ay şıkır şıkır ses geldi ya. Üf. Midem bulandı ya. Çık şuradan. İyi, şu an sakiniz. Bir şey yok. Güzel. Hmm. Ya bir tane oyun vardı böyle. Hangisiydi hatırlamıyorum ya. Çok da oyunu izledim de. Bu ne ya? Allah'ım inşallah düşündüğüm şey değildir. Döküman. Ha. Hay maşallah. Walrider projesi. Ya bu Walrider'ın da şeyinde İnşallah pil kaçırmıyoruz. Hmm. Bak oyun save etti yine. Ayak izim çıkıyor mu? O çıkıyor vallahi. Güzel. Ben açık bırakacağım ya. Olmadı bir şey olursa ileride kaçarız yani. Abi cam değil mi burası? Değil herhalde. Ay matematik görmek istemiyorum yani. E abicim burayı niye yapmışlar? Bir nedeni vardır herhalde. Morphogenic Engine. Aldık yine bir not. Morphogenic Engine ne acaba? İşte matematik, algoritma.
Neydi? Kabusların fabrika falan. Bir şeyler yazmış abi. Burayı da not için yapmışlar. Sesi hiç hoşuma gitmedi. Allah'ım düşme. Düşme. Güzel. Güzel. Karanlık. Benim kalbim yine küt küt atmaya başladı. Hemen kaçarım valla. Behlül kaçar. Kapı açık değil miydi ya? Ya küçük domuz, küçük domuz, daha fazla kaçamazsın. Allah, Walrider bu mu? Aç kamerayı, aç. Ben oynamıyorum şu anda. Kendi kendine yapıyor. Of. Ya hay Allah razı olsun ya, kurtulduk. Askerin ölümü. Chris Walker. Geberdi gitti ya sonunda. Biz niye geriye geldik? Geriye git. Dur. İleri bir gideyim de bir saniye. Merak ettim işte. Her şey meraktan. Bir iki ileri gideyim. Yok, bir şey yok. Tamam. Kapı açıldı. Hemen ona girelim. Miles'cığım seni de yordu, kusura bakma. Ama mecbur artık. Tamam. İyi. Bir beladan kurtulduk en azından. Hayırdır abicim. Lan? Biliyorum biliyorum.
No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy.
Çünkü Billy
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot. Do you know what this symbol represents?
aptal. Sembolü biliyor musun?
It warns of a nanohazard. Microscopic machines.
Nanohazard.
Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy.
Onu durdur. Katil Billy suçlu.
Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Onu öldürmelisin. Kimi? Billy'yi ana laboratuvarda bul. Kimsin ya sen?
We achieved something like this in nineteen forty-four.
Mar Ha şey Markov dedikleri bu herhalde.
Those fascists thought it was spirits.
Ha, anlatıyor bu.
I let them believe it. Let them kill themselves. Thanks to them.
Ya ben gidiyorum abi, sen anlat, anladık yani.
Fools. He would weep to see what I've built from his dreams.
Şimdi rüyalar falan.
Billy doesn't mean harm.
Şimdi buradan mıydı, buradan mıydı? Kapattı herif kendini ya. Buradan herhalde devam. Çünkü ileride bir kapı vardı, biz giremedik oraya. Siz de bir susun ya. Videolar çok uzun oluyor. Kimseyi sıkmayalım yani. Ee, geri mi döneceğiz? Burada da yok. Yani geri dönelim. Koş Miles, koş. Herhalde kapı mapı bir şey açıldı yani.
Heh, burası açılmış. Ha, tuvalet özledik ya. Her yerde kamera var. Kameranın olduğu yerde pil olmalı abicim. Adamın yarısı burada kalmış. Of of. Abi bir şey koydunuz herhalde. Niye var yoksa burası? Ne kapı ya? Hmm. Abicim şuradan iki kilo bağırsak tart bana. Al. Şimdi burada bir şey yok. Hiç öylesine koymuşlar. Burada var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Yani. Baktığım kapılar açık kalsın. Bakalım. Gözünüze çarpan bir şey var mı? Yok. Yeterince bakmaya da gerek yok. Abi ben mi körüm acaba ya? Ben mi görmüyorum yani? Bu kadar yeri boşa yapmadılar herhalde. Ulan kaçmak için falan mı yoksa burası? Ya bir tuvalet daha, hadi şansıma. Burada var mı? Yok. Yok yani. Ben sağdan başlayacağım. Aynen. Pil var mı? Yok. Bakayım. Morin. Ben buraya geldim mi ya? Her yer birbirine mi benziyor? Ha buradan geldim. Buradan o zaman.
<gasps> Oh. Allah. <gasps> Ay girdim. Hii. Lan Walrider sen misin? Abi çok karizmatiksin ya. Baba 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 gözlere bak. Aşağı iniş yok. Devam ki. Ha bu herif buraya gelemez mi? Hayalet gibi yerin içine geçiyor. Ne anladım ben bu işten? Abicim dosyayı alayım. Ee, bunlar nottu. Şuradan. Ne bileyim bir şeyler ya. Biraz hızlı gidelim. Bir şeyler yok burada nasıl olsa. Bu ne ya? Abi bu kadar çalışma insan üzerinde deneyeceğinize hani e, bilim adamları bir şey yapsaydı atom parçalarsınız yani bir kere daha. Hayret bir şey ya. Wernicke'in makinesi. Falan falan falan. Onu öldür bunu bitir. Onu bul öldür bitir. Bu işi bitireceğiz. Bu kadar adam becerememiş, yapmamış, biz mi yapacağız? Abi bunlar plan ya. Ben bu işten hiç hayır beklemiyorum. Ya şu telefonlar çalışmıyor mu abi? Yani arayalım, polis çözsün olayı yani. Turn off the wire. Bir şeyi kapatacağız. Billy sen misin? Şöyle bir kapak fotoğrafını alırım.
Yani şu an işlemiyor. Ya dur, o değil. Ne doküman aldık? Ee, Morphogenic Engine Cartcurt. Sistem bir, Sistem iki, Sistem üç. Abi işte deney yaparsanız böyle olacağı belli yani sonunun. İnsanoğlunun halt yemesi. Kapalı. Başka yer o zaman. Şşt. Şimdi buraya baktık, kapalı, orası açılır mutlaka. Yani boşuna o kadar merdiven dikmezler. Bu bir tanesi kanlı zaten. Şuradan çıktık. Buradan devam ki o zaman. Yani ne şimdi bitti şey. Chris Walker bitti. Bir beladan kurtulduk. Şimdi Walrider'la mı uğraşacağız? Ne güzel. Onun yaşamı falan filan. Ya öldüreceğiz abi onu diyor ya. Ne güzel takır tukur ses çıkarıyoruz. Bayıldım. Ha, valve. Lütfen diyor valve'i döndürmeyin. Biz döndürdük ama. Ben kamerayı açmamışım salak gibi. Olur o kadar. Ha, yanıyor orası. Ha, öldüreceğim ben, buradan çıkacağım artık, yeter.
Ay ne çıktık be. Allah! Bir daha. Bu tamam, bu çok salakça oldu. Bir saniye. Kamerayı aç. Ne oldu lan? Hala orada bekliyor. O yine gelir ki. Hemen hızlı hızlı arayalım. Varsa bir şey ki var. Hiç okuyamayacağım abi şu anda. Ha, çektik mi? Evet, geri döndük. Gidiyoruz, o Billy'nin fişini çekiyoruz ya. Hayatta bağını koparacağım oğlum. Başıma bin bir dert açtınız ya. Huzura ermek istiyorum ben artık. <gasps> Ya dur lütfen Allah aşkına. Ölme ölme ölme. Ya bir şeyin yok abi ya. Alt tarafı düştük. Yani bayağı bilmem kaç metreden düştük. Yeter be, öldüreceğim. Boşa bu kadar dolanmaya gerek yoktu ama. Yes! Öl lan. Allah dur. Yapma. Yapma lütfen.
Ah. Of. Ya hala kameranın derdinde ya. Sen canına yan. Of. Oh. Oh. Yapma. Yapma. Öldürmedim mi ben seni? Öldürmedim. Ne yaptın? Isırdın mı beni? Kafama attın. İçime girdi. Çık lan içimden. Öldürdüm lan ben seni. Ölmedik, ölmedik. Ölmedik. Bak buraya kadar geldim. Al o kamerayı. Buradan çıkacağız. O görüntüleri iş- izleteceğiz. Polise vereceğim hepsini. Çık. Hemen. Şu an koşmuyor. Ama çok bitkin düştüm ya. Nerelerden düştüm. Çıkıyor muyuz artık? Sonuna mı geldik? Allah'ım hala PlayStation'da ku- güncelleme dosyaları gösteriyor ya. Dur yapma. Miles dayan. Dayan. Varsa eşimiz çocuğumuz ona gideceğiz. Topallıyorum baksanıza. Hadi koş, sürüklen. Çıkacağız buradan. Bak beş bilim daha var. Senin için alayını harcarım. Hadi be, yaparsın. Bak kapı orada, çıkacağız ve yeni bir hayat bizi bekliyor olacak lütfen. Oh. İşte çıkış kapımız. Yapma, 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 sakin ol, yapma. Hadi. Gücünü son bir kez daha topla. Hadi. Miles lütfen. Askerler. Ne ol? Aa! Beni ne vuruyorsunuz ya? Lan ben...
God in Himmel, you have become the host.
Punished. Kupa kazanıldı. E, öldük mü?
Vay be. Ne oyundu ama. Yani sonunda ne oldu? Ben bunca saat boşuna mı oynadım yani? sekizinci bölümdü bu. sekiz bölüm boşa mı oynadım yani? Bravo. Tebrikler. Ama kral oyundu, çok iyi oyundu, çok gerilimli oyundu. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum yazabilirsiniz ya da bir öneriniz. Başka diğer Outlast oyunları da var. Whistleblower, keza Outlast iki. Onları da oynamayı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sizlerle beraber bir oyunu bitirdik. Ee, mutluyum, sevinçliyim. Yani nasıl bitirdik bilmiyorum. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.